Kader Nedir? İsmail Dinçer. Okuyan Ayla Gür. Sorulara cevap aranması. Kötülükler Allah'ın yazdığı bir kader midir? Kur'an'ı incelediğimizde anlıyoruz ki kötülükler Allah'tan değil, kişinin kendinde aranmalıdır. Kötülüğün geldiği yer beyinlerimize ekilen zalimlik getirilecek bilgiler boyutudur. Çocukken beyinlerimize ekilen her türlü ayrımcılık, fitnelik, kibirlilik, çıkarcılık, hor bakmak, kendimizi üstün görmek gibi kötülüğe yol açacak bilgilerdir. Kur'an, kötülüğü kendinizde arayın derken, anne baba ve toplum tarafından çocuk nasıl yetiştiriliyor buna dikkat çekmektir. Kötülük Allah'tan dersek, kötülük yapmak isteyen kimseler bundan cesaret almaz mı? Kötülük Allah'tandır diyenler kötülüğe kapı açanlardır ve onlar kötülük yapanlar kadar sorumludurlar. Hastalıklar, sakatlıklar, doğumlar, ölümler kader midir? Hastalıklara, sakatlıklara genetik ilminin incelenmesiyle cevap bulunur. Tıp ilmi D N A ile aktarılan hastalıkları ortaya çıkaracak sakatlıkları önleyebilir. Doğum ve ölüm Allah'ın kuluna yazdığı kaderdir. Fakat ölümün zamanı kısalıp uzayabilir. Ölüm zamanının kısalıp uzaması, kişinin dengeli beslenmesi, sağlıklı beslenmesi, hastalıklara önlem almasıyla yakinen alakalıdır. Tecavüzler, zulümler, işkenceler, savaşlar, toplu öldürmeler kader midir? Hiçbir kötülük Allah'ın yazdığı kader değildir. Allah'ın ilminden uzaklaşan her toplum yozlaşır, imandan uzaklaşır, zalimleşir. Kadınların alınıp satılması, malum yerlerde çalıştırılması, kölelik, cariyelik kader midir? Kadınlara yapılan hiçbir zulüm asla Allah'ın yazdığı kader değildir. Onlara yapılan zulüm toplumun ne kadar yozlaştığını, zalimleştiğini gösterir. Birine iftira atmak, onun hakkında yalan söylemek, onu karalamak, toplumda o kişiyi aşağılamak, onun hakkına girmek Allah'ın o kişiyle ilgili yazdığı kader midir? Yalan, iftira, hor görmek, kendini yüce görmek asla Allah'ın yazdığı kader değildir. Bu sadece Allah'ı layıkıyla anlamamanın meydana getirdiği bir durumdur. Bir kişi bir kişiye kötülük yapsa, onu ona zulmetse, Allah'ın yazdığı kaderi oynadım, Allah bunu yazmış bizim elimizde işledi dese, bu kader yorumu doğru mudur? Bu zalimlerin sözüdür. Bu Hazreti Hüseyin'i ve evlatlarını katleden zihniyetin sözüdür. Zalim kişi kader konusunu kendine göre yorumlayan, atalarından öğrendiği şekliyle inanan kişidir. Evlenmek, ayrılmak, evlilikte dayak, işkence, öldürmek kader midir?
Bir kişi evlenebilir, şartlar gereği de ayrılabilir. Kişi anlaşamadığı zaman helalleşerek ayrılır. Kadını dövmek, işkence etmek Allah'ın kaderi değildir, zalim kişinin zalimliğidir. Bir inançta doğmak, bir inanca bağlı hareket etmek kader midir? Çocuk hangi inançta doğarsa doğsun, doğduğunda onun bir inancı yoktur. Çocuğun doğduğu aile onun inancını, ibadetini belirler. Her şey Allah'ın yazgısı ise, kişinin kötülük yapması da bir yazgı ise kişi neden cezalandırılır? Kötülük Allah'ın yazgısı değildir. İyilik yapan da kötülük yapan da zerre kadar da olsa yaptığının karşılığını alır. Bir kişinin yaşantısında ne yapıp yapmayacağı Allah'ın kaderinde mi? Kişi yaşantısında kendi yaşam kaderini belirleyemez mi? Kişi ne yapıp yapmayacağının kararını aklını işleterek verebilir ve uygulayabilir. Kişi kendine verilen aklı yok saymamalıdır. Kişi bir bayiden sıfır araç alır, yolda kaç kilometre hızla gideceği kişinin kendi kararına bağlıdır. Allah kuluna akıl verir, tercih hakkı verir, ileri görüş verir. Bunları kişi nasıl kullanacak onun sorumluluğundadır. Kişi aileden, toplumdan iyi bir eğitim görmüşse salih amelde olur. İyi eğitim görmüşse kibirli, çıkarcı olur. İyi eğitim görmemişse kibirli, çıkarcı olur, zalim amelde olur. Bu kadar zulümlerin, bencilliklerin, egoların, kibirlerin olması da Allah'ın yazdığı kader midir? Zulümler, egolar, kibirler Allah'ı idrak edememiş kişilerde ortaya çıkar. Bu kadar zalimliklerin, acıların olduğu dünyada Allah'ın adalet kaderi nerededir? Allah'ın adaleti her zaman varlığın yapısında kendini gösterir. Bir tohumda ne varsa ortaya şaşmaz bir şekilde o çıkar ve tohumda ne varsa ona göre şekillenme olur. Allah'ın adil esması burada aranmalıdır. Kişi kendi vücudunda Allah'ın şaşmaz adaletini görebilir. Mesela gözün görmesinde, kulağın duymasında, kalbin çalışmasında, beynin işlevselliğinde, tüm organlarda hep mükemmel bir ölçüyü görebilecektir. Kişi zalimliği, kötülüğü kendinde, aileden ve toplumdan gelen eğitimde aramalıdır. Allah kişinin cennetlik cehennemlik olacağını bilerek mi yarattı? Allah neden cehennemde insanı yakar? İnsan böyle bir kaderi hak mı etti? Madem ki her şey Allah'ın yazgısı, insanı neden yakmak için yarattı? Allah insanı yakmak için yaratmadı. İnsan kendi yaptığı kötülüklerle kendine zulüm eder.
İnsan kendi yaptığı kötülüklerle kendine zulüm eder. Allah'ı idrak edemeyen kişi kendine zulüm eder, çevresine zulüm eder. Enbiya suresi seksen yedinci ayet. Meali, seni anlamamakla zalimlerden olmuşum ayeti çok iyi anlaşılmalıdır. Fakirlik, zenginlik, açlık hep kader midir? Fakirlik, açlık Allah'ın yazdığı kader değildir. Toplumda insanlar hakları yenilerek fakir bırakılıyorsa, aç bırakılıyorsa o toplumda sosyal adalet kaybolmuştur. Zalimlikler, soygunlar artmıştır. Bencil, kibirli, varlığın bütünselliğinden kopuk, yetiştirilen çocuklar gitgide zalimleşir. Sosyal yardımlaşma, paylaşma kaybolur. Çok çalışkan kişiler, çok üretken kişiler, bilimden ayrılmayan kişiler zengin olacaktır. Zengin olan kişi de yaşamın hakikatini ve Allah'ı layıkıyla bilirse çevresinde yardımcı olacaktır, egosal yaşamaktan uzak duracaktır. Mekkeli müşriklerin kader inancı olan açları isteseydi Allah faydalandırırdı, doyururdu. Allah'ın iradesine karışılmaz sözleri doğru mudur? Bunlar müşriklerin inancıdır, İslam şuuruna aykırıdır. Kişinin aç kalması, birilerinin onun hakkını yemesine bağlı olabilir. Hastalıktan olabilir, yaşlılık ve kimsesizlikten olabilir. Toplumda bir kişi açsa, ihtiyacı varsa ona çevresi yardım etmelidir. Açlara, yoksullara, zulüm görenlere yardım edilmesin mi? Bu onların tekamülü mü? Böyle bir kader inancı doğru mudur? Bunlar da müşriklerin inancıdır. İslam şuuruna uymaz. Mekkeli müşrikler kötülükleri, zulümleri, öldürmeleri, yoksulluğu, açlığı, köleliği, cariyeliği hep Allah'ın kaderi diye inanmışlar ve çevrelerine böyle anlatmışlar. Böyle inanmayanlara da tavır almışlardır. Oysa Hazreti Muhammed, komşum aç iken tok yatma, bir yerde zulüm varsa onu engelle, zulme asla ortak olma, kölelik, cariyelik yoktur diye bildirmiştir. Kadınlardan kiminin çocuğunun olmaması, kiminin hep hamile kalması kader midir? Allah bir kadını kısır yapıyorsa, kadın ömür boyu çocuk özleminin sıkıntısıyla yaşıyorsa bu nasıl bir kaderdir? Bu Allah'ın adaletine sığıyor mu? Kadının çocuğunun olması, olmaması tıbbi bir etkene bağlı olabilir. Allah her kadına rahim vermiştir, çocuğu olsun diye yaratmıştır. Ama kadın genetik olarak bazı hastalıklar taşıyabilir. Müslüman olmayan kimseler cehennemde yanacaksa onların başka bir inançla doğmasının suçu ne olabilir? Bunlar dini layıkıyla anlayamayan kimselerin yorumlarıdır, inanç kavgalarıdır.
Bir erkeğin bir kadına sapıkça bakması, onu takip etmesi ve ona işkence ederek tecavüz etmesi Allah'ın kurguladığı bir kader midir? Allah tacizi, tecavüzü, zulmü yaratmamıştır. Toplumda zulüm varsa bu toplumun nasıl eğitilip eğitilmediğinin karşılığıdır. Allah hiçbir kadının işkence görmesini onun kaderine yazmamıştır. Bunu zalimlik içinde yetişen kişiler yaparlar. Anne karnında bebeğin bir hastalığa tutulması ya da bebeğin belli bir yaşa geldiğinde değişik bir hastalığa tutulması kader midir? Bu genetik ilminin konusudur. D N A aktarımlarını iyi inceleyen bunun cevabını en güzel bir şekilde verecektir. Trafik kazaları, yangınlar, maden kazalarındaki ölümler, depremde yıkılan evler ve ölümler hep yazılan bir kader midir? Bunlar hep gerekli tedbiri almayan toplumların başına gelen şeylerdir. Deprem Allah'ın kaderidir. Ama buna gerekli tedbiri alıp depremi iyi okuyup evini ona göre yapacak olan insandır. Rüşvetler, yolsuzluklar, soygunlar, insanların haklarının yenmesi hep kader midir? Kişinin tercihleri, bir şey yapıp yapmama kararları, dilini tutup tutmaması, kötülük yapıp yapmama düşünceleri ve bunu uygulama tercihlerinin kader ile bağlantısı ne olabilir? Hiçbir kötülük, soygun, hırsızlık, kul hakkı Allah'ın yazdığı kader değildir. Allah iyi anlayan, Allah'ı iyi anlayan toplumlar zerre kadar kötülük yapmazlar. Ahlaklı, edepli, yetiştirilen toplumlar kötülük ortaya koymazlar. Kişinin ne yapıp yapmayacağı kaderinde yazılı ise o neden sorumlu tutuluyor? Allah her şeyin sorumlusu ise neden bu sorumluluğu kendi üstlenmiyor? Neden kulunu sorumlu tutuyor? Kişinin ne yapıp ne yapmayacağı konusu onun sorumluluğu onun kararına bağlıdır. Allah varlığın oluşumundan, işleyişinden sorumludur. İnsan da amellerinden sorumludur. Olan olaylardan gerekli dersleri, mesajları almamız ve ona göre davranmamız gerekir mi? Yoksa kader deyip geçmeli miyiz? İnsan her şeyden gerekli mesajları çıkarmalıdır. Kur'an onlarca yerde öğüt almaz mısınız diye bildirir. Kişinin başına gelen şeylerden gerekli dersi çıkarabilirse bir sonraki adımı ona göre atar. Bir kişinin yaşamdaki halleri, hareketleri bir başka kişinin yaşam kaderini oluşturur mu? İnsanlar birbirinin yaşam kaderinde etkendir. Her insan diğer bir insanı etkiler. Kişi evlatlarının, arkadaşlarının yanında bir şey yaparken çok iyi düşünmeli, ona göre davranmalıdır.
Anne babanın öfkeli, hiddetli, dedikoducu olması, dünya hırsının olması, mala mülke düşkünlüğü, şana şöhrete düşkünlüğü yetişen çocuklarının yaşam kaderini oluşturur mu? Anne baba neyse çocuk ona göre yetişir. Yoksa çocuk Allah'ın yazdığı bir kaderi mi yaşar? Çocuk anne babaya benzer. Edindiği bilgilerle gelişecek olan duygularda, düşüncelerde, eylemlerde anne baba etkendir. Her anne baba çocuğunu iyi yetiştirmelidir. Anne baba çocuğun yanında davranışlarına, sözlerine çok dikkat etmelidir. Çocuğa söylenen her söz çocuğun gelecekteki duygu ve düşüncelerini, davranış ve amellerini oluşturmaktır. Çocuğu dünyaya getiren Allah'tır. Çocuğun dünyaya geliş kaderini yazan Allah'tır. Ama çocuğun yaşam kaderini, yani duygu ve düşüncelerini, hallerini, davranışlarını, inançlarını ve bunlara bağlı gelişen eylemlerini oluşturan ailesi ve toplumdur. Sonuç. Gönlümüz yettiğince kadar konusunu incelemeye, gönlümüz yettiğince kader konusunu incelemeye çalıştık. Kaderi doğru bir şekilde anlamaya ve anlatmaya gayret gösterdik. Varlığın varoluşundaki o muhteşem ölçüyü idrak etmeye ve bunu hissettirmeye çalıştık. Kader ve kazanın birbiriyle olan bağını görmeye gayret gösterdik. Ayrıca insanların yaşamlarında aileden ve toplumdan gelen eğitimle oluşan hallerinin, hareketlerinin, eylemlerinin kaderini görmeye çalıştık. Ve bunların gelecek nesiller için nasıl yeni bir kader olarak yazıldığını anlamaya çalıştık. Kaderin vehbi ve kesbi boyutunu idrak etmeye gayret gösterdik. Kesbiyetin nasıl yeni bir kader çizdiğini görmeye çalıştık. Anne babanın çocuğuna söylediği bir sözün bile onun hayatında nasıl bir duygu, düşünce, yaşam kaderi oluşturduğunu yakalamaya çalıştık. Kadere bühtan etmenin ne olduğunu inceledik, kader hakkında yalanlarda kalmamaya çalıştık. Kaderin varlığın varoluşundaki matematik, fizik, kimya, biyoloji ilmindeki bağını yakalamaya çalıştık. Anladık ki matematik, fizik, kimya, biyolojinin varlıktaki işleyişini görebilmek kaderi konusunu anlamanın yoluymuş. Kader, varlığın ince ince nakşedilmesindeki muhteşem ölçüymüş. Bunu varlığın kendinde görmeye çalıştık. Kader, tedbir, tevekkül, sabır, teslimiyet konularını incelemeye çalıştık. Olan bir depremde sağlam yapılmadığı için yıkılan binaların etkisi sonucu ölenlerin ve yaralanan insanların nasıl bir yaşam kaderine sürüklendiğini anlamaya çalıştık. Deprem Allah'ın kaderidir ama sağlam yapılmayan binaların depremde yıkılmasıyla nice canların yanması binaları yapanların sorumluluğu dahilindedir.
Kaderi okuyamayan, gerekli tedbiri almayan, para kazanma derdiyle sağlam binalar yapmayan insanların olan bir depremin sonucu ile nice canların yandığı felaketlerde nasıl bir kader oluşturduklarını iyi anlamak gerekir. Kader boyutu, varlığın varoluşundaki ince ince nakış nakış bedenlenme ölçüsüdür. Kader, varlığın açığa çıkmasındaki ilahi ölçü, ilahi nizamın boyutudur. Varlığın birbiriyle olan muhteşem bağlılığın ölçüsüdür. Gökte yıldızlar nasıl durur? Güneş ışığını nasıl verir? Dünyada yaşam nasıl oluşur? Evren nasıl işler? Gezegenlerin birbiriyle olan çekimi, dünyanın güneş etrafında dönüşü, ayın dünya etrafındaki dönüşü hep bir ölçü ile olur. Bir beyin, bir bebeğin atom, atom, hücre hücre, doku doku, organ organ vücutlanması hep ilahi bir ölçü ile olur. Bedenin işleyişi, gözün görmesi, kulağın duyması, tüm organların belli bir intizamla çalışması hep ilahi bir ölçüyü yani kaderi gösterir. Nefes alıp vermek, yürümek, koşmak, terlemek, sindirim boşaltım, uyumak, bedenin tüm işleyişi muhteşem bir ölçü iledir. Her türlü duygularımızda, korkularımızda, sevinçlerimizde, düşünmemiz, düşünmememizde, salgılanan kimyasal salgılarda muhteşem bir ölçü iledir. Yağmurun yağması, kar oluşu, dolu oluşu, çiğ oluşu, rüzgar, fırtına hep belli bir ölçü iledir. Topraktan ürün alınması, sebzelerin ve meyvelerin çeşitliliği, tatları, kokuları, şekilleri hep bir ölçüyü gösterir. Tüm bilimsel alan muhteşem bir ölçüyü gösterir. Anladık ki kader, varlığın varoluşundaki, varlığın çalışmasındaki, varlığın birbiriyle olan ilişkisindeki, tüm kainatın çalışmasındaki, sürüp gitmesindeki ölçünün adıdır. Bilim insanlarının varlığı okuması, ilmi keşifleri hep kader boyutudur. Kainatta her şeyde bir ölçü vardır. İnsanın koku alması da ilmi bir ölçüyledir. Sonbaharda yaprağın düşmesine de ilmi bir ölçü vardır. Yaş yaprak düşmez. Yaprak kuruyunca, yani özündeki su yavaş yavaş çekilinde düşer. İki damla suyun birleşimi, bir sıvının bir sıvıyla olan karışımı hep bir ölçü iledir. Matematik, fizik, kimya, biyoloji boyutundaki muhteşem sistem, muhteşem işleyiş hep belli bir ölçü iledir. Anladık ki kader boyutu Allah'ı layıkıyla idrak etmenin yoludur.
Kader boyutunu incelediğimizde anladık ki şer Allah'tan demek doğru değilmiş. Kötülüğü Allah'a nispet etmek doğru değilmiş. Kur'an'ın hiçbir ayetinde kötülük Allah'tandır diye bir ayet yok iken nasıl olur da kötülük Allah'tandır deyip büyük bir gaflete düşmüşüz. Bunu kader konusunu inceleyince anladık. Kur'an'ı ayet ayet inceleyince birçok yerde Allah kötülük vermez, zerre kadar kötülük irade etmez, kötülüğü kendinizde arayın muhteşem uyarılarını gördük. Kötülüğün kaynağının daha çocuk iken başlayan eğitimlerde olduğunu idrak ettik. Amentü'yü incelediğimizde anladık ki kader konusunu hayır ve şer Allah'tandır diye yorumlamışlar. Oysa kader şer demek değilmiş. Kader varlıktaki muhteşem işleyişin ölçüsüymüş. Şerrin kaynağı aileden, toplumdan gelen hurafeler, zulme kapı yol açan, ayrımcılığa düşüren, kibre düşüren, kendimizi yüce gösteren, başkalarına hor baktıran, fitneliğe, hasetliğe, fesatlığa, hırsızlığa, hasisliğe yönlendiren bilgileriymiş. Anladık ki eğitim çok önemliymiş. Allah'ı idrak ettirecek olan ilmi ve edebi yol çok önemliymiş. Anladık ki Allah'ı idrak eden insan birine ya da çevresine zerre kadar kötülük yapmazmış. Müminlik makamına gelen kimse zerre kadar kötülük yapmaz, kötü düşüncelerde bile olmazmış. Kur'an'ı incelediğimizde anladık ki ister kadın ister erkek olsun müminlik makamına eren bir kimseden asla kötülük açığa çıkmazmış. Nisa suresi yüz yirmi dördüncü ayet. Meali, kadın olsun veya erkek olsun, kim müminlerden olursa o iyi çalışmalarda olur. İşte onlar huzur içindedirler ve onlar kim hiç kimseye zerre kadar kötülük yapmazlar. Bu ayeti incelediğimizde muhteşem mesajı anladık. Ve anladık ki mümin olandan kötülük sadır olmaz ve mümin olan çevresinde olan kötülüğü de yok eder. Mümin olmak, kendi vücudunu ve varlığın vücudunu tutan Allah'tan emin olma durumudur. Mümin kişi tüm varlığın birbiriyle olan bağını görebilendir. Anladık ki mümin kişi aklını ve gönlünü tüm kirliliklerden temizleyen kişidir. Anladık ki içimizdeki kibri, hor görmeyi, fesatlığı, hasetliği, bencilliği, hasisliği, kendimizi yüce görmeyi terk edemediğimiz müddetçe bizden kötülük açığa çıkacaktır. Anladık ki mümin olanlar, yani Allah'tan emin olanlar ve Allah'a her şeyle teslim olanlar zerre kadar kötülük içinde olmazlar. Kötülük Allah'tandır diyenler, kötülük yapmak isteyen kimselere cesaret verenlerdir. Kötülük yapanlar da, kötülük Allah'tandır diyenler de, kötülüğe kapı açanlar da zulmü körükleyenlerdir. Zulmün içinde olanlardır.
Her insan kötülük denen zulmü Allah'ta değil kendinde aramalıdır. Allah insana akıl, kalp, şuur, tercih etme kabiliyeti vermiştir. İnsan kötülüğü de iyiliği de kendisi tercih eder ve bu yolda amel eder. İnsan yaptığı kötülükleri kadere bağlamamalıdır. Ama insan şunu da unutmamalıdır. Kişinin yaptığı her iyilik ve her kötülük hem toplumun hem de gelecek nesillerin kaderi olarak yazılır. Akıl, kötülük üretmek için değil, iyilik üretmek için insana bahşedilmiştir. Her yetişen çocuk anne baba tarafından çok dikkatli eğitilmelidir. İyiliğe kapı açmak da, kötülüğe kapı açmak da aileden gelen, toplumdan gelen eğitimle alakalıdır. Varlığın varoluşundaki ölçüyü çok iyi anlamalıyız. Toplumda görülen kötülüklerin nasıl oluştuğunu çok iyi anlamalıyız. Toplumda görülen kötülüklerin kaynağı aile ve toplumdan gelen eğitimlerde aranmalıdır. Varlığın varoluşundaki en ince ölçü kader boyutudur. Kader, varlıktaki Allah'ın kudretinin işleyişidir. Kader, varlıktaki Allah'ın elidir. Kaderi anlamak, yaratılışı anlamaktır. İşte kader kitabımızda kaderi anlamaya ve anlatmaya çalıştık. Kaderin takdir, kudret, mukadderat, kadir bağlarını anlamaya çalıştık. Kader, tedbir, tevekkül, teslimiyet konularını incelemeye çalıştık. Kader konusu hakkında tespitlerimizde elbette eksikler çoktur. Kader konusunu araştıran dostlarımıza az çok yardımcı olabildiysek ne mutlu bizlere. sekiz üç iki bin yirmi iki. Sorup araştıranlara, akledip düşünenlere, varoluşu ve var edeni anlamak isteyenlere ithaf edilmiştir.